Merhaba sevgili izleyenler, Sektörün Enleri programıyla karşınızdayız. Kamp ve Karavan Fuarı'ndaki <clears throat> firmalarımızı ziyaret etmeye devam ediyoruz. Sektörün öncülerinden olan Pino Karavan'ın konuğuyuz. Yanımızda firma sahibimiz Yarkın Bey var. Yarkın Bey merhaba.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bir standınız var. Çok kalabalık.
Teşekkürler. Sağ olun.
Akın akın insanlar geliyor. Çok fazla alternatif var tabii ki. Hem de fiyat seçenekleri de çok olunca tüketici de size koşa koşa geliyor.
Evet. Sağ olsunlar.
Merak ediyoruz sizi. Nasıl bu kadar başarılısınız? Nasıl bu kadar ürün üretiyorsunuz? <clears throat> Ve neler yapıyorsunuz?
Öncelikle güzel sözleriniz için çok teşekkür ederim. Neden bu kadar kalabalık? Tabii şimdi hepsini kendimize mal etmeyelim. İnsanlar geçen yıl ilk defa yapılan bu kampa karavan fuarı etkinliği Türkiye'de yapılan bir ilkti. Bu yıl ikincisi düzenleniyor. Geçen yıl birçok insan yetişemedi, kaçırdı, pek haberi olmadı. Bu yıl herkes dersine çalışıp geliyor açıkçası. Merakla bekliyorlardı. İkinci gün olmasına rağmen hiç beklemediğimiz bir şu anda talep ve yoğunluk görüyoruz. Pino sevenler, Pino'yu takip edenler, Pino ruhunu anlayanlar tekrar burada görüşüyoruz. Geçen yıla göre güzel bir karavanlar getirdiğimizi, güzel bir standımız olduğundan bahsediyorlar. Çok mutlu oluyoruz. Şöyle söyleyebilirim, karavancılığın ruhunu, özünü anlayan insan sayısı gittikçe Türkiye'de şu anda artmakta. Bunlar bizim firma olarak, tüm ekibim olarak çok ruhumuza gıda olan, ruhumuza vitamin olan, bizi mutlu eden ve çalışma aşkımızı arttıran etkiler olarak bize yansıyor. Şu anda her şey yolunda ve tüm karavansever dostlarımızı ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Evet, birçok alternatif var. Küçüğü, büyüğü, dolabı büyük olan, yatağı büyük olan birçok alternatif var.
Evet.
Özellikle tüketicileri bu özelliklerle ilgili bilgiler verir misiniz? Sizin ürün yelpazenizde bulunan ürünler neleri kapsıyor?
Şimdi öncelikli olarak tabii ki aile sayısının miktarına göre karavan tercih ediliyor. 3 kişilik bir aileyiz, 4 kişilik bir aileyiz, 5-6 gibi aile sayısıyla karavanların yerleşim planına göre ve konaklama imkanına göre karavan modeli sunuyoruz. 2 kişilikten tutun 6 kişiliğe kadar farklı aile sayılarına hitap edecek karavan modellerimiz var.
Evet, el yapımı ürünleriniz var tabii ki.
Handmade, doğru, evet.
Çekme karavan olarak hizmet veriyorsunuz.
Doğrudur.
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
10 yılı geçkindir bu sektördeyiz. Başından beri Pino sektörde farklı bir çizgide, farklı bir ruh ve farklı bir vizyon yansıtıyor. Bütün çabamız bunun üzerinde olarak çalışmalarımızı devam ediyoruz.
Evet, aslında son yıllarda Türkiye'de de insanların tatil anlayışı değişti. Artık doğaya yönelme var.
Evet.
Bu biraz metropollerde yaşayan insanların doğaya hasret kalmasıyla alakalı.
Kesinlikle.
Güzel bir artış var diye düşünüyorum ama yine de Türkiye'deki potansiyelin aslında çok çok yüksek olduğu ama talebin Henüz o noktalara ulaşmadığını görüyoruz. Belki bu fuarlarla da insanlar daha çok bilinçlenecek, heveslenecek ve karavanda en azından tatillerini 5 yıldızlı otellerde değil de karavanlarda geçirecek. Çocuklar da doğaya uzak olmayacak.
Çok doğru söylüyorsunuz. Çünkü şöyle bir şey söz konusu. Bu olay bir suya atılan taşın dalgası gibidir. Yani bir kişi alıyor ve etrafına binlerce etki yaratabiliyor. Arkadaşına bahsediyor, yolda giderken görüyor, çeviriyorlar. İşte karavanı nereden aldın, memnun musun, biz de almayı düşünüyorduk. İşte o bizim hep hayalimizdi gibi şeyler bir yayılan pozitif bir enerji gibi diyebilirim. Dolayısıyla illaki bize de yansıyor tabii ki.
Evet, ben de kendi şahsi yorumumu yapayım. Normalde araçları karavana çevirdiklerinde görünen yapıyla sizin özel karavanlarınızın yapısı çok farklı.
Evet. Doğru.
Görünüş olarak da daha sempatik, daha yaşanılabilir, daha aydınlık, daha ferah olmuş oluyor.
Evet. Teşekkürler.
Aslında hemen hemen yine belki de aynı masrafa denk geliyor. Bence böyle bir karavan almaları çok daha mantıklı. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey söz konusu. Güzel bir soru sordunuz. Teşekkür ederim. Bahsettiğiniz araçlar sektörümüzde camper karavan, semi entegre karavan ya da moto karavan olarak tanımlanıyor. Araç sınıfı gibi düşünelim bunu.
Hı hı.
Bu karavanı tatil anlayışımızla, sezon içerisinde kullanma sıklığımızla alakalı bir konu. Yani tamamen artık çalışmayız, işimizi bırakırız, emekli olmuşuzdur ya da freelance bir işimiz vardır. Yılın 11 ayı bizim için karavansa camper karavan, moto karavan tercih ederim. Ya da edilmesinden yanayım. Ama çekme karavan dediğim gibi belli aralıklarla, belli dönemlerde tercih ediliyorsa çekme karavan da tercihi daha ekonomik olabilir. Çünkü motokaravanların ortalama fiyatları 200 binden başlıyor. 200-250 bin ihtiyaç duyacak kullanıcının aksesuarlara göre fiyat yükseliyor. Dolayısıyla çekme karavan tabii ki motokaravan başında bir taşıt alıyorsunuz ve taşıtın üzerine o yapıyı oluşturuyorsunuz. Çekme karavanda mevcut yapıyı zaten sıfırdan firma üretiyor. Dolayısıyla bir ortada araç parası olmamasından dolayı daha ekonomik oluyor çekme karavan.
Evet, bir yorum daha yapacağım. Normalde fiyatların çok uç olduğunu düşünüyordum ama sevgili izleyenlerimize de tüyolar vereyim.
Evet.
Öyle çok çok büyük maliyetlere sahip olabileceğiniz bir şey değil. Aslında keyfi olarak da yılın sadece 10 günü bile kullanmak için bence insanlar bunu tercih etmeli. Ufak bir fiyat aralığı verebilirseniz eğer.
50 bin ile 100 bin TL arasında diyebilirim. Yani aslında şöyle algılanabilir, yani başka bir boyuttan örnek vereyim. 50 ile 100 bin TL arasında biz dünyanın her yerinden bir ev veriyoruz şu anda.
Evet, ki zaten şu an otomobil fiyatları Türkiye'de çok çok yüksekken 50 bin liraya böyle güzel bir karavana sahip olabilir.
Yükseldi. Yükseldi, evet.
Hayallerinizi yaşayabilirsiniz diyoruz. Hedeflerinizi merak ediyoruz. Bu kadar hızlı 10 yılda gerçekten büyük aşama kaydettiğinizi düşünüyoruz.
Çok teşekkürler.
Peki önümüzdeki dönemlerde neleri planlıyorsunuz?
Pino'nun bu konudaki stratejisi ya da duruşu şöyledir. Genelde biz sürprizlerimizden bahsetmiyoruz. Yani ya da projelerimizden bahsetmiyoruz. Birden insanı şaşırtmaktan keyif alıyoruz. Mesela bu fuarda da bunu gerçekleştirdik. Pick-up üzeri araçlara bir karavan tasarladık ve getirdik. Dolayısıyla pek sürpriz olarak insanların karşısına çıkması yaptığımız projelerinden, yani sürpriz olarak çıkması bizim için daha mutlu edici bir durum.
Evet, o zaman izleyicilerimiz Instagram'dan, sosyal medyadan sizi takip edecekler.
Tabii ki.
Yeniliklerden de uzak kalmamış olacaklar. Yarkın Bey, pozitif enerjiniz, güler yüzünüz ve aynı zamanda bu kadar güzel ürünlerle müşteriye hizmet verebiliyor olmanızdan dolayı sizlere teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Çok mersi. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.